Yerimiz mi dar yoksa yerimiz mi dar? Ne var ne var ne var? Uçurmuş herkes, o da kim oluyor? Sen kimsin, kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne ulan ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Serseri mi serseri? Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol. Sonra öcüler yer seni. Sen seni mi sen seni? Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol. Dikkat! Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne ulan ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş.
Sen seni mi sen seni,
sen sıkı tut
çeneni, eline diline hakim ol.
Sonra öcüler yer seni.
Sen seni mi sen seni, sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol. Dikkat!